Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef 2024'te bu hafta elemenin ardından bir yedek yarışmacı MasterChef'e dahil olacak. Peki bu isim kim olur ve MasterChef'te bu sene ikinci olarak yedek kadrosundan ana kadroya kim girer? Bu videoda bunu sizlerle paylaşmaya geldim. Ondan önce destek için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. 13 yedek arasından bu akşam Zübeyde'nin ardından ikinci olarak bir yarışmacı da ana kadroya girecek. Seyircinin tepkisine ve yorumlarına baktığımızda bazı iddialı yarışmacılar ve favori isimler var ki bunlar Bera, Şirin, Akın ve Erim. Fakat MasterChef'te her şey her an yaşanabilir ve önceki hafta olduğu gibi hiç beklenmedik bir yarışmacı yani Zübeyde dahil olmuştu ve bu hafta da öyle bir şey olabilir. Fakat ben saydım bu 4 yarışmacıdan birinin bu akşam kazanacağını düşünüyorum. Tekrardan yarışmacılar iki tur olarak yarışacaklar. İlk turda verilen ürün kakao ve bununla yaratıcı tabaklar çıkarmaya çalışacaklar. Az önce saydığım 4 yarışmacının da ben rahatlıkla ilk turu geçeceğini ve bunların yanında da geriye kalan isimlerden iki kişinin daha bu turu geçeceğini ve ikinci tura kalacağını düşünüyorum. Ve ikinci turda da şeflerin verdiği tabağı en iyi şekilde çıkaran yarışmacı ana kadroya girecektir. Açıkçası benim bu akşam için 3 tane favori ismim var. Bunlardan bir tanesi Ekin ve diğeri Erim'le Şirin. Ben bu 3 isimden birinin bu akşam kazanacağını ve ana kadroya dahil olacağını düşünüyorum. Eğer ikinci turda Türk yemeği çıkarsa Ekin'in kazanma ihtimali daha fazla. Fakat eğer uluslararası mutfaktan gelirse ben Şirin'in ve birazcık daha Erim'in kazanma ihtimalinin fazla olduğunu düşünüyorum. Fakat bir isim söylersem ben bu akşam Şirin'in kazanacağını ve ana kadroya dahil olacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Sizce bu akşam kim ana kadroya dahil olur veya kimin dahil olmasını istiyorsunuz? Yorum kısmında yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, iyi günler.